Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep Emre'yle karşınızdayım. Ağustos ayının ilk mücadelesine hepiniz hoş geldiniz. Seken savunma mücadelesi. Çok basit arkadaşlar, buradan 3 yıldız alması. Vur kaç taktiği uygulayacağız. Hızlı bir şekilde size onu göstereceğim. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik destekleri de Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek mücadelenin üstlenmesine geçiş yapıyorum. Bir de hype puanınız varsa bu videoya hype bırakırsanız mükemmel olur. Hemen şuradan seken topların arkasından bir iki tane vursanız yetiyor arkadaşlar seken topa. Zaten aurasıyla indiriyor. Hava savunmalarını önce indirmeniz gerekiyor. Azure Dragon'ları sonrasında yıkın ki hava savunması direkt pert etmesin. Şuradan şöyle. Şöyle. Tilkiler bir görmez yapın. Ateş atarın menzilinden kaçıyoruz hemen. Bir tane tilkim kaldı. Biz burayı alırken golem de gelecek. Şunu da al. Kaç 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 kaç. Zaten geri kalanını Azure Dragonlar alıyor arkadaşlar. Binayı aldıktan sonra zaten hava savunmalarını falan indirirseniz Azure Dragonlar geri kalanın hepsini alıyor. Orada iki tane buz büyücüsü var. Onlar da çok fazla sorun yaratmayacaktır. Soldakinin canı azdı, sağdakinin canı fazla. Hatta o soldaki bile ölmedi gördüğünüz gibi. Azure Dragonlar geri kalan alıyor. Sadece taktiğiniz vur kaç olsun arkadaşlar. Bir taraftan ateş atarları aldıktan sonra diğer tarafa geçeceksiniz. Diğer tarafında ateş atarlarını aldıktan sonra hava savunmalarını indirin, zaten geri kalanlar Azure Dragonlar sizin için hallediyor. Bir tane bina kalmış orada küçük.
Çok rahat bir şekilde buradan 3 yıldızı bu şekilde alabilirsiniz. Hemen bunu editleyip montajlayıp kanala yükleyeceğim. Dediğim gibi like atarsanız çok sevinirim. Hatta hype puanınız varsa bu videoya hype puanı da alabilirim. Bu mücadelelerin devamı gelecek. Kaçırmak istemiyorsanız da bildirimleri kesinlikle açın. Sadece mücadele değil, etkinlikler de gelecek. Onların da bilgisini vereyim. Şimdi hepinize iyi oyunlar. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.